Sevgili Akrep Burcu ve yükseleni Akrep olan arkadaşlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tarot açılımı yapacağız arkadaşlar. Umarım hepiniz çok güzel bir gün geçirmişsinizdir. Çok mutlu, huzurlusunuzdur. Ve tarot kartlarımız vereceği güzel mesajlarıyla sizlere daha da pozitif enerji getirir. Ben sizin niyetlerinize niyetleniyorum. Şimdi dostlar, Akrep burcuysanız burcunuza yönelik niyetlenebilirsiniz. Veya yükseleniniz akrepse ona niyetlenebilirsiniz. Veya tanıdığınız, merak ettiğiniz herhangi birisinin burcu akrepse ona niyetlenerek izleyebilirsiniz. Ama isim söylemek önemli. İsim söyleyerek niyetleneceğiz arkadaşlar, eğer başka birisiyle alakalı bir niyette bulunuyorsak. Bunun dışında da kendi sorularımızı sorarken, kendi merak ettiklerimize karşı niyetlenirken aslında tarot kartlarına elimizden geldiği kadarıyla net olmamız gerekiyor. Çünkü ne kadar net soru sorarsak o kadar net yanıtlar alırız. Ben şu anda videoyu izleyen bütün arkadaşlarımın niyetlerine niyetleniyorum. Umarım sizlere az önce de dediğim gibi çok güzel mesajlar verir kartlarımız. 3 tane kart seçerek başlayacağım. Bu 3 kart size mesaj olsun, günün mesajı olsun, videonun mesajı olsun. Şöyle 4 tane geldi. 4'ünü de yorumlayalım. Şimdi arkadaşlar burada kartlarımız bize diyor ki özellikle maddi anlamda sıkıntılı bir süreçten geçiyor olabiliriz. Ama diyor geçecek, bu sadece bir süreç, elinden geldiği kadarıyla sakin yürümelisin. Ne kadar tereddütlü olursan, ne kadar korkarsan, ne kadar saldırgan durumda olursan, ne kadar stres olursan sana o kadar zararı olacak. Aynı zamanda eğitim, kariyer durumuyla veya aslında duygusal konularda da bunu yaşıyor olabilirsiniz. Ama ben özellikle maddiyat olacağını düşünüyorum birçoğunuz için. Bir problem var ortada, diğer insanların da dahil olduğu bir problem olabilir veya bir insanla yaşadığınız bir problem, belki bir insanla para konusunda anlaşamıyorsunuz, komşuluk konusunda anlaşamıyorsunuz, aile konusunda veya aşk konusunda, arkadaşlık konusunda olabilir, fark etmez. Veya işteki birisiyle anlaşamıyorsunuz. Bir anlaşmazlık söz konusu ve bu kişiyle alakalı doğru bir yol bulmaya çalışırken siz ne kadar çok tartışırsanız ya da birbirinize karşı ne kadar çok nefret söyleminde bulunursanız o kadar çok yanlış yola doğru gidiyorsunuz. Lütfen dikkatli olun. Birisiyle alakalı bir problem varsa bir insanı bağlayan, mesela maddi sıkıntı çekiyorum demek ayrıdır. Birisinden dolayı maddi bir sıkıntı çekiyorum ya da işte ortağımdan dolayı, komşumdan, ailemdeki şu kişiden dolayı falan filan gibi bir sebep varsa, başka bir insanı bağlayan bir durum söz konusuysa bu noktada arkadaşlar dikkatli olmanız gerekli.
O insana ne kadar ters düşerseniz, o insanı ne kadar az dinlerseniz o kadar sıkıntı. Mutlaka etrafınızdaki insanlarla iletişiminiz güçlü, kuvvetli olsun yaşayacağınız problemleri atlatabilmek adına. Ha şu anda o problemde değilseniz hiç deyin ki ben bu kısmı falan bu kısmını ben kabul etmiyorum, bu enerjiyi kabul etmiyorum. Çok güzel devam edecek her şey. Ha yaşıyorsanız da diyor ki zaten çözüm bulacaksın. Ama kartlarımız seni uyarıyor işte çözümü bulman için ne yapman gerekli? Elinden geldiği kadarıyla sakin olacaksın. Kimseyle nefret söylemi içerisinde veya sert bir dille konuşmayacaksın. Çünkü sana çok zararı olacak arkadaşım yani sonrasında. Ona dikkat etmen gerekli diyor kartlarımız arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle karıştırıyorum. Parayla devam edelim. Madem özellikle maddiyattan bahsettik. Şimdi adalet kartı geldi gördüğünüz gibi. Diyor ki zaten sen hakkın olanı her zaman alacaksın. Ortağınla mı problem yaşadın veya işte alman gereken maaş sana ödenmedi mi? Veya ev içerisinde mi bir adaletsizlik olduğuna inanıyorsun? Ne ile alakalı bak para konusunda ne ile alakalı hakkını alamadığını düşünüyorsan hakkını alacaksın. Artık çok daha rahat edeceğin, hatta baya baya bolluk bereket içerisinde olacağın bir döneme doğru gidiyorsun. Çünkü tılsım onlusu kartımız geldi bir kere. Ve bunun yanında adalet kartı var. Yani ikisi birbirini o kadar güçlü bir şekilde destekliyor ki bu noktada aslında bu güzel enerjiyi tamamıyla kabul etmeniz gerekli. Evet, benim işlerim açılıyor. Benim maddi anlamda gücüm çok çok artacak ve ben bunu kabul ediyorum demeniz sizin için çok çok hayırlı olacaktır arkadaşlar. Çünkü gerçekten bakın asla teselli edeyim şu olsun bu olsun diye söylemiyorum. Çünkü olacak bir şey, gayet rahatsınız, mutlu olacaksınız ve maddi açıdan hak ettiğiniz para neyse, ne hak ettiğinizi düşünüyorsanız onu elde edeceksiniz. Hiç sıkıntınız olmasın. Hiçbir şey olmasa ilahi adalet var. Bunun bilincinde olarak ilerlediğiniz takdirde asla düşmezsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi işle bakalım, kariyerle alakalı ve eğitimle alakalı okuyanlar veya herhangi bir şeyin eğitimini alanlar eğitime niyetlenebilir. Çalışanlar kariyere niyetlenebilirler veya ileride çalışacak olanlar veya bir başkasının, eşimin kariyerine niyetleniyorum, çocuğumun kariyerine niyetleniyorum, anne babamın veya her şey olabilir. Önemli olan senin niyetlenmen, sadece net bir şekilde niyetlen ki kartlarımız net yanıtlar verebilsin. Hadi bakalım. Burada İmparatoriçe kartımız, değnek üçlüsü ve kupa şövalyesi. Aslında kariyer anlamında da eğitim anlamında da çok güçlü bir döneme doğru gitmekteyiz. Kendinizden eminsiniz. Ancak yine de böyle bir zaman zaman korkularınız var. Arkadaşlar etrafınızda bir kişi var sizi ciddi anlamda destekleyen, özellikle bir kadın olduğunu düşünüyorum. Kız kardeşiniz, ablanız, anneniz, normal bir arkadaşınız, sevgiliniz, eşiniz, Herkes olabilir, nişanlınız fark etmez ama bir kadın karakter var özellikle. Dişil enerjisi yüksek olan ve aynı zamanda birçok eril işi de yapabilecek güce sahip bir insan, öyle bir kadın. Sizi çok çok destekliyor. O kişinin desteğiyle birlikte aslında ilerlerseniz kariyerinizde aldığınız kararlarda yani kolay kolay sıkıntıya uğramazsınız. Onu söyleyebilirim. Bunun dışında da arkadaşlar zaten aslında kendiniz de ne yapmanız gerektiğini, nasıl ilerlemeniz gerektiğini gayet bilen bir yapıya sahipsiniz. Kariyerinizin de tam planladığınız gibi çok güzel şekilde gideceğini görüyorum. İnşallah da öyle olacak diyelim. Ve bu noktada aslında birazcık daha kendinize güveniniz gerekli, güvenmeniz gerekli. Çünkü sizde eksik olan tek şey bazen güven. Korkularınız var evet ama yine de adım atın. Yani korkmayın. Kariyerinizle veya eğitiminizle alakalı çabalamaktan korkmayın. Bir şeye başlarken aslında veya devam ederken sonrasında bu başladığımız veya devam ettiğimiz şeyin birden mahvolmasından korkuyorsunuz. Sizdeki sezdiğim korku o şekilde bir şey. Ama öyle düşünmeyin çünkü bir zaferle dönüşünüz var gördüğünüz gibi. Devam edelim. Aşka geçiyorum. Şimdi burada hoşlandığım kimse yok, aşk hayatında kimse yok, beğendiğim kimse yok, beni beğenen kimse yok falan diyenler için. Şöyle bir niyetlerin aşk hayatı nasıl olacak diyenler. Önce bir size bakalım. Arkadaşlar, görüyor musunuz? Hep değnek kartlarımız çıktı ve size çok büyük kısmet var ya. Çok büyük kısmet var. Senin bu sene çok ciddi bir ilişkin başlıyor arkadaşım. Bu video ne zaman karşına çıkarsa bil ki o sene senin çok ciddi bir ilişkin başlayacak. Ciddi anlamda ya. O kadar güzel ki bir şey söylemeye bile gerek yok ve senin yapman gereken bir şey de yok. Kısmet sana geldiğinde sen onu zaten göreceksin. Diyeceksin tamam bu. Bu o. O da senin için diyecek bu o. Çok güzel, gereksiz böyle efor sarf etmeden müthiş bir ilişki başlangıcı görünüyor. Toksik olmayacağı görünüyor aynı zamanda. Çok sağlıklı bir ilişki olacak. Çünkü bir kere başlaması çok sağlıklı hepiniz açısından. Yani ikiniz açısından daha doğrusu. Gayet güzel, özellikle çok rahat iletişim kurabildiğin bir insan. Hani onun gözlerinin içine bakmak bile senin onunla iletişim kurmana sağlayacak yani. Çok güzel görünüyor. İnşallah nasip olur diyelim. Hemen alıp kabul edin bunu da bu noktada. Çok güzel mesaj verdi kartlarımız. Devam edelim. Şimdi ben bir adım bekliyorum. Hoşlandığınız kişiden olabilir, eski sevgilinizden olabilir, nişanlınızdan, eşinizden, sevgilinizden, platonik olduğunuz birinden. Yani bir adım bekliyorum, bir özür bekliyorum belki. Belki nasıl diyeyim, güzel bir söz bekliyorum, bir hediye bekliyorum. Ne olursa olsun. Bir beklentiniz varsa ve o beklentiyi alacağım mı diye niyetlenin ve o kişinin ismini de söyleyin lütfen.
Hemen bakıyoruz. Aa, net. Net alıyorsunuz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Zaten bu zamana kadar nasıl bir yol izlediyseniz doğru bir yoldasınız. Hiçbir şey yapmadım diyorsanız da yine doğru yoldasınız. Demek ki doğru yol oymuş. Diyor ki kartlarımız, şu anda olan bir şeyden farklı bir şey yapmana gerek yok. Hayat o kişiyi sana getiriyor zaten. Veya o beklediğin adımı sana getiriyor. Sen sadece bekleyeceksin ve senden ricam lütfen çok olumlu ol. Çok inan olacağına, ne kadar inanırsan o kadar erken olacak bu olay. Yani sana net bir şekilde adım geliyor diyor kartımız. Hemen bunu da alıp kabul edelim. İnşallah hepinizin beklediği adımlar hayırlı bir şekilde size ve bütüne hayırlı olacak şekilde gelir. Devam edelim. Şu anda ilişkim var, ilişkim nereye gidiyor, nasıl olacak, neler olacak diyenler için. Şöyle aziz kartımız, yıldız kartımız ve tılsım yedilisi kartlarımız bize diyor ki ilişkin gayet güzel şekilde devam edecek. Önümüzdeki haftalarda ufak tefek birbirinizle alakalı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ama bu ilişki emek vermeye değer bir ilişki. Birbirinize emek vermeyeceksiniz de kime emek vereceksiniz? Zaman zaman fedakarlık da yapacaksınız tabii ki. Bu kendinizden ödün vermeniz anlamına gelmiyor. Kendi hayatınızı hiçe saymanız anlamına gelmiyor. Bu karşılıklı olarak aslında birbirinize yaptığınız fedakarlık. Çünkü birbirinizi çok seviyorsunuz. Çok da öyle yani sevginiz devam edecek. Bu yüzden diyor ki birbiriniz için zaman zaman çabalamaktan çekinmeyin. Bu sizin aşkınızı diri tutacak diyor arkadaşlar. Bu şekilde çok güzel enerjisi olan bir faldı. Ben umarım güzel enerji size de geçmiştir arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Özel fal için bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.